Bırak, oğlum bırak! Bırak! Bırak lan!
Tamam hadi çıkın. Oğlum, emniyette hareketlerine dikkat edeceksin.
Kardeşimi aldılar. Dinlemedim seni, İrfan'a gittim.
Niye gittin?
Dediğinden işte iş alayım diye. Gittim bastım mekanına, arıza çıktı. Kardeşimi vurdular. Yardım et bana ne olur. İrfan'ı bulmam lazım, yardım et.
O kadar da değil lan. Polisim ben, kendine gel.
Yardım edeceğim dedi. Şşt.
Oğlum müdür çökecek üstüme zaten. Benim sana bir yardımım olur. O da yediğin altı demem kimseye o.
Ama
Bakma oğlum öyle ona. Ben sana ne dedim? Hı? İrfan'ı küçümseme demedim mi? Yapma demedim mi?
kardeşimi vurdular.
Ben sana yardım edemem. Olay yerine git. Oradan bir şey çıkar. Çık hadi. Bilal! İrfan'ı kızdırmışsın belli. Bence gelsen unut kardeşini. Kendini de öldürtmeden adamın peşini bırak. Gitti o çocuk.
Ben zaten öldüm aga. İbo'ya bir şey olursa ben zaten öldüm. Bulacağım seni kardeşim. Postu yere sersek de bulacağım.
Ne bakıyorsun oğlum? Yardım istemedin mi? Polisiz, insafsız değil. Buradan mı aldılar?
Ha, bu, buradan, buradan, tam buradan.
Araç ne?
Şey, e, gri
Alo, Gurur komiser ben. Bak şimdi, bugün saat on üç civarı Sarıyer'den çıkan gri bir mobese kameralarına bakıp arayın beni acil. Dur bakalım yetişeceğiz inşallah, bulacağız arkadaşını.
geri aldım.
Neyi?
Ya ben zamanında sana böyle sülale ana avrat soy sop sövdüm, geri aldım.
Ziyan yok, karşılıklı takılmışız.
Söyle, buldunuz mu bir şey?
Ne şimdi? Neredeymiş?
Vallahi aracın son görüldüğü yerde bir depo varmış. Muhtemelen orasıdır, bakacağız.
Aga seni Allah gönderdi yemin ediyorum.
Yok lan, kendim geldim ya. Eyvallah müdürüm.
Evet, dosya başkasında artık dedin. Müdür bir şey demesin.
Yok ya, ne diyecek? Bilal beni alıkoydu diyeceğim. Alın bunu atın içeri. Yok ya, biz hiç benzemiyormuşuz. Mizah falan yok sende ha. Oğlum uyduracağım lan tamam bir şey. Sen onu bunu bırak da. Biliyor musun bir şartla yapıyorum bunları.
Söyle.
Adam olacağım Bilal. Arkadaşını kurtarırsak bırakacağım bu işleri. Uslu duracaksın tamam. Öyle irfanvari işlere girmek falan yok. Efendi efendi dükkanında oturup paranı kazanacaksın. Öyle mermileri yakmakla delikanlı olunmuyor.
Eyvallah. Eyvallah, eyvallah.
Bana bak. Yoksa bu sefer gerçekten bırakmam yakanı.
Söz ya, erkek sözü tamam. Ya yeter ki boyu kurtaralım. Ne istiyorsan yapacağım yemin ediyorum ya. Yeter ki kurtaralım şu çocuğu.